Bir de çekim yapayım. Buradayız hocam. Tamam.
Vereyim mi?
Mantarlar ilgi çeken canlılar. Tüketimleri gün geçtikçe artıyor. Özellikle doğal ortamdan toplayarak yapılan tüketimler sonucunda tanınmasıyla birlikte bunların kültür ortamlarına alınıp kültürde yetiştirilip ticaretinin yapılması da artık tüm dünyada bilinen bir gerçek. Çok fazla mantarın, çok fazla türün ticareti yapılamıyor henüz. Çünkü mantarları yetiştirmek çok zor. Bununla ilgili çok ciddi akademik çalışmalar yapılması gerekiyor. Yetiştirme şartlarının çok iyi belirlenmesi ve bunların kültür büyük sera üretimlerine uygulanabilirliği gerekiyor. Bu çalışmalar çok az sayıda mantar için yapılmış. Ülkemizde de kültür ortamında üretilebilen çok az sayıda mantar var. Yaklaşık olarak 5-6 türle sınırlı bu. Bunun dışında ülkemizde doğadan toplanarak satılan mantarlar da halen ticareti yapılan mantarlar içerisinde. Özellikle çok yetişenler için bu gerçekleştiriliyor. Bunun toplayıcıları var. Bunları fabrikalarda işleyenler ve kurutarak, dondurarak veya soğuk zincirle yurt dışına satışlarında yapıldığını biliyoruz. Bu tür bazı çok yetişen türlerde de bu mümkün. Yaygın bir şekilde yetiştirilenler artık sofralarımıza rahat bir şekilde gelebiliyor. Bugün pazarlarımızda 10, 12, 15 lira civarında başlıyor fiyatları kültür mantarlarının. Yaklaşık 20-25 liraya kadar yükselebiliyor. Farklı türlerde fiyatlar biraz farklı olabiliyor. Öncelikle ülkemizde en yaygın olarak bilinen beyaz mantar diye veya kültür mantarı diye bilinen agaricus türleri üretiliyor. Daha sonra aynı mantarın farklı bir türü olan kestane mantarı üretildi. Fakat o çok popüler olmadı. Şu anda çok fazla tanınmıyor. En çok ülkemizde üretilip tüketilen mantar beyaz mantardır, kültür mantarıdır. Bunun üretimi yapıldığında, yani her gün bir ton üretimi yapıldığında kişiye günlük olarak iyi bir getiri sağlayabiliyor. Ülkemizde beyaz mantardan sonra en iyi tanınan ve artık yavaş yavaş ticarete oturmaya başlayan ikinci mantar istiridye mantarı. İstiridye mantarı Yine bir yaprak mantarı türüdür. Lezzetli bir mantardır. Birçok insan tadını beğeniyor. Diğer beyaz mantara göre daha çok beğenilen, daha çok tercih edilen bir mantar. Bu nedenle fiyatı perakende de biraz daha yükseldi. 20-25 lira dolayında perakende satış fiyatı var şu anda. İşte günlük 1 ton üretildiğinde yaklaşık olarak üreticiye toptan sattığında bile günlük olarak 4-5 bin liralık bir getirisi mümkün ki bu iyi bir rakama geliyor.
Yani tonu o fiyata.
Tabii kesinlikle ve bu sürekli olan bir şey. Çünkü siz her gün bir ton mantar ürettiğinizde şu anda istiridye mantarı için bunu satmak mümkün gerçekten de. Ülkemizde yaygın olarak yetiştirilen ve artık perakende satışı yaygın olan bu iki tür var aslında. Bunun dışındaki türler daha nadiren bulunanlar ama ülkemizde yine amatör de olsa veya küçük çaplı üretimi yapılan yine shiitake mantarı var. Bu da bir kültür ortamında yetiştirilebiliyor bu şekilde. Biz de laboratuvarımızda yetiştirdik bunları farklı kompost ortamlarında. Shiitake mantarı tıbbi özellikleri de olan bir mantar. Kurutulup Avrupa'ya ihraç edilmesi mümkün. Yaş olarak daha dayanıklı bir mantar. Yaş mantarlar çok fazla dayanmıyor normalde. Bu daha dayanıklı, tok bir mantar. Bu nedenle Avrupa'ya ihracatı da yapılıyor ve getirisi daha iyi. Burada verim biraz daha düşük olduğu için rakamları 40-50 lira civarında satış fiyatları.
Kilosu mu tane?
Kilogram fiyatları. Maliyet, üretim maliyetleri tabii ona göre daha düşük ve buradaki kar oranları daha yüksek. Oran olarak daha yüksek ama bunun satışı öyle yaygın değil. Yani bir istiridye mantarını günlük 1 ton üretip satabiliyorsunuz ama shiitake'de bunu yapmak pek de mümkün değil.